Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
15 gün önce mevcut başkanımız Bilal Güzelaydın'ın istifa etmesi üzerine derneğimiz olağanüstü kurul toplantısı yapmak üzere karar almıştır. 15 gün önce attığımız mesajlarda başkan olmak isteyen arkadaşlarımızın aday olmasını istedik. 15 gün sürece aday çıkmadı. Bunun üzerine kendimizin belirlediği Hasan Yaşar arkadaşımızı biz aday olarak gösterdik. Şu anda da aday çıkmadığı için herhangi bir seçime falan gitmeyeceğiz. Burada yönetim kurulumuzu açıklayacağız bilginize. Yönetim kurulunu şu anda okuyorum. Başkanımız Hasan Yaşar, Sait Aybak, Mahmut Akkösem, Orhan Güzelaydın, Mehmet Demirhan, Mehmet Ünal, Mehmet Turan, Veysi Akıncı, Erkan Aybak, Mehmet Ulutaş, Ramazan Yalçın, Mehmet Akıncı, Murat Yaşar, Mahmut Akköse, Mehmet Demirhan, Mehmet Alpaydın, Hüseyin Turan ve İzzet Aybak. Denetim Kurulu Denetim Kurulu Şehmuz Güzelaydın, Hüseyin Yaşar, Hasan Akköse, Abuzer Günçıktı, Derviş Aybak, Osman Gündüz. Yeni yönetimimiz bu şekilde. Köyümüze ve ilçemize ve ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Onaylattık.
Yapmadığımız için kabul edenler diye el kaldırın, etmeyenler diye el kaldırsın. Kabul edilmiştir. Büyük çoğunlukla kaldırdığı için kabul edilmiştir. Hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Görev değişikliği.
Evet, değerli arkadaşlar, dernek başkanımız konuşacak. Lütfen dinleyelim. Buyurun başkanım.
Sayın üyelerimiz, çok kıymetli düdanlar. Sizi saygıyla selamlıyorum. Bana bu görevi layık gördüğünüzden dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bugünden sonra derneğimiz daha çok aktif ve birlik beraberliğimiz daha çok güçlenecektir. Sizleri saygıyla selamlıyorum tekrar.
Evet.
Eski başkana bir söz hakkı verelim.
Eski başkan olarak diyecekleriniz var mı?
Eski başkanımız ve yeni muhtarımız da bize iki kelam söyleyecekler.
Olmuş olmuş.
Amca bir dakika.
Evet, çok kıymetli Düdanlar. Ben de bu gerçekten güzel günde aranızda olmakta, her zaman aranızda olacağım inşallah. Hayırlı uğurlu olsun yeni yönetim. Bizden daha iyi görevler yapacağına inanıyorum. Bugüne kadar bize verdiğiniz emeklerden dolayı ben size ayrı ayrı ben de teşekkür ediyorum. Bundan sonra da her türlü maddi manevi üzerimize ne düşse arkadaşlarımızın yanında olacağız inşallah. Başarılar diliyorum.
İkisi bir arada. Değil mi? Cumhuriyet Mahallesi. Açıklayabilirsiniz. Burada memnuniyetle dinleriz sizi. Önerisi olan, eleştirisi olan.
Başkan, ben söz alabilir miyim?
Buyurun.
Sevgili Düdanlar, bu böyle bir günde yoğun teveccüh gösterdiğinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çiğder Derneğimiz var biliyorsunuz faaliyette. Burhan Bey onunla alakalı birkaç bilgi verecektir. Nasıl ki burayı önemsediysek, geldiysek bu şekilde Çiğder'e sahip çıkmanızı tavsiye ediyorum ve rica ediyorum çiğ köfteciler olarak. Burhan, söz sende, teşekkür ediyorum. Ben aranızda ayrılıyorum. Hoşça kalın.
Sağ ol.
Bu açılışla alakalı var ya.
Osman Bey'e teşekkür ediyoruz. Osman Bey aynı zamanda Sultangazi Belediyesi Meclis Üyesi.
Kim market diyor?
Bütün köylerimiz buradayken desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen Osman Bey bu konuda yalnız bırakmayalım. Teşekkür ediyoruz.
Herkes bunun bilincindendir. Daha önce bir arkadaşla aktif olarak muhtar adayın üzerinde çalıştık. Muhtarlığımız Düdan'a gitmesin anlamında birkaç adım attık. Ters tepti. Farklı şeyler söylendi vesaire vesaire. Düdan bu çiğ köftecilerle beraber Adıyaman'ın Paris'i olmuştur. Çok ünlü bir köy olmuştur. Bizim, tamam Çat da bizim merkezimiz, bizim köyümüz, onlar da bizim insanlarımız. Sıkıntı yok ama köyde camimiz var, asfaltımız var, köy konağımız var, ileri gelen abilerimiz var. Muhtarlığımızı kurmamız lazım. Yani Düdan'da, muhtarın Düdan'da olması lazım.
Daha önce Şükrü Alpaydın adaydı. Kazanamadık. Çat aldı. Bir de Abzer abi vardı yukarı mahallede. 5 sene geçti. Şimdi ne yapmak lazım? Yani herkes birisine parmağını göstersin, o kişi olsun. Şu anda Şükrü Alpaydın aday, bir de Ahmet Aküsem aday. Ya ikisi de olmayabilir. Çok sıkıntı değil. Yani biz neyin mücadelesini verdik? Muhtarlık Düdan'da kalsın. Çat'a gitmesin mücadelesini verdik. Yani bu ikisi de olmayabilir. Yani bunun kararını seçim İstanbul'da kazanılır. Yani burada bir karar alın. Söyleyelim Düdan'daki büyüklerimize de. Bizim adayımız şu olsun, bu olsun diyelim. Yani biz ısrar etmiyoruz, illa şu bu demiyoruz. Biraz beyin fırtınası yaparsak, bir arkadaş üzerinde bu tabakada varırsak keyifli olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Adayı yani oylama yapalım
Oylama
Oylama yok.
Olursa oylamayla olur.
Oylama olmaz.
Diyecek açık oylama.
Hayır, bir beyin fırtınası yapalım yani. Beyin fırtınası. Şu olsun, bu olsun.
Yani
2 ay sonra
hangisi uygunsa elini kaldırsınlar gene.
Yok ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Olmaz yani.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben bir kardeşiniz olarak şunu beyanda bulunmak istiyorum. Bence köye karışmayalım. Köydeki seçmen seçmeni seçsin. Biz burada müdahale edersek gene derler ki işte falan kişi falan kişi getirdi, falan kişi bunu getirdi derler. Bu söylentiler olur. Biz köydeki büyüklerimiz zaten köyde yaşıyor. Belli birkaç aile yaşıyor. Bence oradaki insanların fikrini alıp onlarla istişare edip Ahmetse Ahmet, Şükrü'yse Şükrü, bence bu köydekilerle biz yapalım. Biz şimdi burada tam diyelim ki mesela Şükrü Alpay'ı destekleyelim ve Ahmet Akgüz'ü destekleyelim. Yani biz oradaki insanları ezmiş oluruz çünkü onlara da oy kullanacak. Birincisi bu benim kendi fikrim. İkincisine gelince seçimlerden sonra biz Çat'tan ayrılabiliriz ama Çat bizden ayrılamaz. Eğer biz çok istiyorsak Düdan olarak muhtarlık Çat'a gitmesin. Seçimlerden sonra biz köy heyeti olarak bir imza toplayalım. Kaymakamına bir dilekçemizi verelim, mühürümüzü getirelim. Düdan tekrar seçime gider. Bu öneride bulunmak istiyorum ben size.
Ayrı bir şey. Ama siz burada Düdan'a yön veren insanlarsınız. Türkiye'ye yön veren insanlarsınız. Yani bizim büyüklerimiz bazı şeylerde ısrar edebilirler ama sizin ufkunuz geniş. Dünyayı görmüşsünüz, İstanbul'da metropol kentte yaşıyorsunuz. Bunu Düdan'a göremeyecek kadar şey olamazsınız. Yani orayı görmeniz lazım. Elbette onların fikirlerini alacağız. Ama nasıl ki Düdan'dan vazgeçemiyorsak buradaki desteklerimizi vermemiz lazım.
Bir söz almak istiyorum ben.
Bilinmez. Şu anda eğer biz karışmaz isek, burada tek kafa olmaz isek, oradaki insanların ne yaptığını bilmiyor, bu sefer birbirine düşerler. Sen bana oy vermedin, öbürü şöyle yaptı diye ben kazanmadım. Öbürü diyecek ki ben böyle, siz böyle yaptınız diye biz kazanmadık. Yine ikilik olacak. Biz burada dernek olarak 3-5 tane önder insanlarımıza söz hakkı verelim veyahut da görev verelim. Bunlar bir çalışma yapsın, köyü kaynaştırsın, tek kişide birleşelim. Bu kim olursa olsun hiç fark etmez.
Peki şöyle bir şey daha söyleyeyim ben. Bu karışıklığı bir atayım. Ama iki tane adayımız var. Burada Düdanlı olarak hemen hemen her ailede de bir kişi var burada. Herkes kendi önünde bir mini anket yapsın. Burada değerlendirelim. Kim çıksa Ahmet Ahmet, Şükrü Şükrü, biz o zaman tek kişi üzerine gidelim. Bu işi halledelim.
Yok, gene de fikir.
Bilgin kişi olsaydı da bizim adayımız Düdan'da falan kişi deseydi de buradaki arkadaşlar hepsine ona destek verseydi.
Ben o yüzden istifa ettim.
Yok, öyle bir şey olmaz. Yani herkesin fikrine ipotek olmuş olur o zaman.
He?
Değerli arkadaşlar.
Herkesin fikrine ipotek olmuş olur o zaman. Yok.
Değerli arkadaşlar.
Hayır, zaten bu beyin fırtınasına yapılır, tartışılır, bir isimde karar kılınır yani.
Şunu değil yani. Sayın abi, biz bugünkü gündemimiz dernekle ilgiliydi. Dernek başkanı ile ilgili onun kongresi yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki 15 gün sonra bir kahvaltı toplantıda ya da yemek ikramında bir araya geliriz, bunu değerlendiririz diye düşünüyorum.
Peki, hoşça kalın.
Saygılarım. Artık dernek başkanı güçlüdür arkadaşlar.